Dünyanın en zor işlerinden biridir baba olmak. Her detayı görmeyi gerektirir. Baba dediğin marifetli adamdır. Onun becerikli ellerine teslim ederiz kendimizi. O yanımızdayken kaybolmak diye bir şey yok. O bilir. Doğruyu göstermek için sürekli çabalar. Gelecekte yiyebileceğimiz gollere hazırlıklı olmamız için her şeyi yapar. Ya baba, biz senin kahramanlıklarını böyle küçük şeylerle ölçer miyiz hiç? Bir kere biliyoruz. Top yamuktu. Tamam, mangalı yakmak senin işin. Ama biraz abarttın galiba. Aman boş ver. Uzun saç bana yakışmıyor zaten. Bu moda. Kaybolmadık ki. Hep söylediğin gibi. Vardır bir tabela ileride. Senin şansına da kol bozuktu yine. Yoksa o maçı kaybeder miydin? Of of. Öyle her şey için tamirci çağırmaya gerek var mı? Biraz bakmak lazım. Mesela bu parça fazla. Bu ne ya? Ah baba. Bilmiyor muyuz? Bizi mutlu etmek için elinden geleni yaptığını. Kahraman olmak için bunlara ihtiyacın var mı? Sen bizim tam zamanlı kahramanımızsın. Neyi nasıl yaptığın hiç önemli değil. Seni çok seviyoruz. Babalar günün kutlu olsun.